Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayan yeleklerinde kullanılan, ayrıca bebek örgülerine de uygulayabileceğiniz bir örnek hazırladım sizlere. İnce kalın her türlü iple yapabilirsiniz. üç numara şiş kullanıyorum. Modelin kendisi beş ilmekle yapılıyor. Ben aralara ikişer tane ters ilmek koydum. Siz dilerseniz ara modeli ajurlu bir modelde uygulayabilirsiniz. Ama bana soracak olursanız iki tane ters ilmek yeterli olacaktır. Model kendisi gayet hoş görünen bir ilmek. beş ve kenardaki iki ilmeği topladığınız zaman yedi ilmek ve katlar olarak ayarlamanız gerekiyor. Ben iki model için on altı ilmek hazırladım. Örgümün ilk sırasındayım, ön yüzdeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki dört, beş, pardon beş ilmeğimi düz örüyorum. iki, dört ve beş. Tekrar iki ilmek ters, bir, iki, üç, dört ve beş ilmek düz. iki ilmek ters şeklinde ön yüzden kurulumu yaptık. Arka taraftan da ilmekleri aynen örerek başlangıcımızı yapıyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgüör nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bu şekilde modeli kurabileceğimiz ilk iki sıramızı hazırlamış olduk. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki ilk iki ilmeğimi ters örüyorum. Burada beş ilmeğe model uyguluyoruz. Bu beş ilmeğin birincisini düz örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Aynı üç ilmeği bir kez daha örüyorum ve bırakıyorum. Son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. beş ilmeğe gelince ilk ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi birlikte önce düz örerek topluyorum. Bir kez doluyorum. Bir kez daha düz örüyorum. Kalan ilmeğimi düz örerek bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Arka tarafta herhangi bir işlem yapmıyoruz. İlmekleri oldukları gibi örüyoruz. iki ilmek düz, beş ilmek ters şeklinde devam ediyorum.
Çok da kolay bir örnek. Yaparken sizi zorlamayacak. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman önce başlangıçtaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Bu beş ilmeğe gelince önce bir ilmek doluyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte düz örerek kesiyorum. Tam ortadaki ilmeğimi düz ördükten sonra burada son kalan iki ilmeğim var. Bu iki ilmeği tersten giriyorum ve birlikte kesiyorum. Sonra kestiğim ilmeğin yerine bir tane dolayarak artırıyorum ve aradaki iki ters ilmeğimi örüyorum. Ters ilmekler bitince hemen önce bir tane doluyorum. İlk iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Ortadaki kalan ilmeğimi bir tane düz olarak örüyorum. Son kalan iki ilmeğimi tersten girerek birlikte kesiyorum. Kesme işleminden sonra bir tane ilmek artırıyorum ve ters ilmeklerimi örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzünde örgü bitene kadar ilmeklerimi iki ilmek düz, beş ilmek ters şeklinde örüyorum. Arka tarafta herhangi bir işlem yapmıyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Başlangıçtaki ilk iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. beş ilmeğe gelince aynı ilk başlangıçtaki işlemleri uyguluyorum. Önce bir ilmek düz örüyorum. Sonraki üç ilmeği birlikte topluyorum. Bir ilmek şişime doluyorum ve aynı üç ilmeği bir kez daha birlikte topluyorum. Son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Model kısmına gelince bir tane ilmeğimi önce düz örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi üç tane olarak tekrar örüyorum. Ve kalan ilmeğimi örerek sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Arka tarafa geçince ilmekleri aynen örüyoruz. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. İlk iki ilmeği ters olarak örüyorum. Bu beş tane ilmeğe geldiğim zaman önce bir ilmek doluyorum. Sonraki ilk iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Ve sonraki kalan iki ilmeği bu defa tersten girerek kesiyorum. Sonrasında bir tane dolayarak sayıyı eşitliyorum.
Bu şekilde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelim ilerledi. Burası da arka yüz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.